Evlenenler, boşananlar, dullar sakın acele etmeyin. 100 yaşını bekleyin arkadaşlar. 100 yaşında ikinci baharı yaşayabilirsiniz. Evlenebilir ve balayına çıkabilirsiniz. Saçmalama demeyin arkadaşlar. İşte ispatı. <laughs> Yani Amerikalı Normandiya çıkarmasına katılan bir asker 100 yaşında 96 yaşındaki nişanlısıyla evleniyor ve Normandiya'da evleniyor. Yani zaten İngilizce'de yaşlı kelimesi yok arkadaşlar. Senior citizen var. Senior citizen ne demek olduğunda bununla ilgili kanalımda bulabilirsiniz. Yani kıdemli vatandaş. Siz de sakın kıdemli vatandaşlıktan ayrılmayın. Vaktiniz var arkadaşlar. <laughs> Ne olur acele etmeyin. Yani 100 yaşında asırlık bir düğün yapın. Torunlarınız da katılsın. <laughs> Yani demek ki neymiş? Hayat artık uzunmuş. Yeter ki enerjimizi düşürmeyelim. Görüşmek üzere.